Evet, bugün bir overdose JET'i, yani ben vs karşıda sınırsız ulti yetenekleri olan 9 tane Sage videosu çekiyoruz. Kanala da abone olmayı unutanlar bir abone olabilirse çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Alo.
Alo. Başladık. Şimdi ilk
Bay bay. Şifacı indi.
Aa, arkadan geldi. <laughs>
Yok edemez. Dostlarımı yok edemez.
O çok güzel bir başlangıçtı.
Edemez.
Enti diyelim.
Kral basit diyorlar ama.
Evet.
Götünü kollayacaksın ya.
Evet.
Buranın tek olayı götü kollayacaksın ya. Süreyi açın süreyi.
Ben şimdi nasıl gezeceğimi göstereceğim haritada. Ben böyle gezeceğim.
Hadi bakalım.
Böyle.
Bir dakika. Aynen.
Helikopter olacağım.
Şu.
<laughs>
Şu. Buradan sonra paranoyak olacaksın. Harbiden diyorum. Çok korkutucu bir şey.
Şurayı bile çekleyesim var şu an.
Bunu
Başlamadan bile her yeri çekleyesim var.
geldik. Yüksek yerlerde 3 saniyeden fazla duramazsın.
Tamam.
Dostlarımı yok edemez. 3. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok et. Acıdı mı? Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemez. Dostlarımı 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 yok edemezsiniz.
Ah be! Deşev atamadım ya. Bak.
Yapın da hepsini.
Kolum yoruldu şöyle çevirmekten, yemin ederim.
Dostlarımı yok edemezsin.
Sensim zaten çok düşük. Kolum yoruldu.
Evet, senin sensin kaç bu arada?
0.25.
0 400 DPI mi?
800 ya.
Enti ya enti. Ama çözeceksin bence. 1-2 round.
Evet bakalım aynen.
2 round kenardan izleyince böyle kolay geliyor herkese ama gerçekten çok zor burayı kazanması.
Revive'ler olmasa çok kolay gerçekten ama revive çok sıkıntı. Bak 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 bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa! <laughs> Atladı.
Hayır. Oğlum nasıl kontrol etmedin? Gözükmedi mi?
Hayır, sağdan ses aldım.
Bir de hepsini uzakta düşürdün. Hiçbirini kaldıramıyorlardı. Son 3 kişi kalmıştı sadece.
Evet, keşke bekleseydim, hata yaptım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bundan sonra bende.
Birazcık taktik lazım. Birazcık taktik kullan. Harbi diyorum alırsın.
Evet.
3 bak bir de şöyle bir durum var. Atakta olabildiğince round olman lazım. Çünkü defanstayken çok daha zor olacak. 3 site var. Bombayı kurduktan sonra onlar saklanıyorlar.
Evet, çözdüm, çözemem.
Çözdürmeyecekler. Hadi oğlum.
Tam kafadan. Ay, görüş kısıtlanıyor. 3.
Duydum bunu.
Dostlarımı yok edemezsiniz. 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 Yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Taktik vereyim mi?
Alayım.
Platforma çık.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Platformun üstüne çık.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bakın şimdi.
Caniler.
O ultiyle değil.
Dostlarımı yok edemezsiniz. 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 Yerde kal.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde. Dostlarımı yok.
Bir düşman kaldı.
Kim daha güçlüymüş gör.
<laughs>
Senin kol bir tık kangren olabilir bu arada.
Evet, kolum şu an aşırı ağrıyor.
Bak, bak bunu söyleyeyim sana. Gidiyorsun platformun üstüne çıkıyorsun. Tamam mı?
Aha.
Tam ortasında duruyorsun ama altına dikkat et. Alttan zıplayıp bacağını kesebiliyorlar. Sağı solu koru, hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir şey yapamazlar.
Deniyorum şu an o zaman. Çok zor ya. <laughs> Yoruldum. Yemin ederim yoruldum.
Bak ben bunu yapıyorum. Eskiden de yapıyorum. Bundan 2 yıl önce ben bunu kendim oynamıştım. Kaybetmiştim. Herkes nasıl kaybedersin falan filan diyordu. Ha al işte overdose.
Evet.
E-sporla ilgilenmiş birisi. Radiant olmuş, Radiant top 1 olmuş birisi. Yani bu adam bu da mı zorlanıyor?
Göründüğü gibi değil abi. Gerçekten değil.
Zor zor. Hadi, hadi bakalım.
Gel abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemez. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Düşman yerde.
Dostlarımı yok edemez. Dostlarımı yok edemez. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Kaldıranları dash atıp yakalayınca oluyor.
Evet.
<laughs> Evet.
Çözdün. Olayı bir tık çözdün. Olayı bir tık çözdün. Hadi bakalım. Ama bir şey diyeyim mi? Onlar da taktik üretecekler şimdi.
Evet. Fark ettim.
Yani öyle her seferinde aynı şeyi yapamıyorsun. Taktik üretiyorlar ve gerçekten çok zor oluyor. Bir de atak kısmı bir şey değil mi?
Evet şu an.
İnanılmaz zor. Yapılacak gibi değil. Bir de Jett'le hiç yapılacak gibi değil. Reyna'yla belki, Jett'le inanılmaz zor.
Evet. Evet, kaçamıyorsun.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, çok merak ediyorum.
Bir de şimdi nerf geldi ya. E'ye basıyorum, dash çok geç açılıyor yani.
Evet.
O yüzden çok zor.
Evet. Geçti. Evet, öyle.
Anladılar benim buraya oynadığımı.
Spike yerinde. Şifacı indi. Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz.
Oğlum bu tipler ne?
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Dostlarımı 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 yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Çözdürmem o spike'ı. <laughs>
Bu videodan sonra senin aim %500 boost bu arada. Ciddi diyorum. Aşırı iyi bak.
Radiant Elo Ranked giriyorum.
133. Bunlar harbi bak aim bir gelişiyor bunu yapınca var ya inanılmaz oluyorsun. Vallahi bak.
Çok iyiyim training bu arada.
Hadi bakın 133 kill 3 bak 3-3. Bence Sage'ler en az 5 round alacaklar. Tamam mı? Sen de 7 round'u alabilirsen 7 round ya 7 round alırsan kazanamazsın bu arada.
Bence daha fazla alacaklar ya.
9-3 yapman lazım en kötü ihtimalle kazanabilmek için bence. Hadi bakalım.
Ya bakalım. Çok zor ya. Onu ne uğradığını. Lan ne yapıyorsunuz?
Dostlarımı Şifacı indi. Dostlarımı yok edemezsiniz. Düşman yerde. Dostlarımı yok edemezsiniz. Şifacı indi.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Yazık oldu.
Bir şey diyeceğim. Şimdi Sage'ler geri düştü. Ben Sage'lerin tarafındayım kusura bakma.
Spike bölgesine kadar yarışma
Bir tık da Sage'lere taktik verelim.
Hayda. Hayır.
Sage, benim
<laughs>
Spike almayı düşünen var mı?
Sage kardeşlerim. Bir tık kafanızı kullanıyorsunuz. Bir tık taktik üretiyorsunuz var ya bak hiçbir şekilde kazandırmazsınız. Bir de şunu söyleyeyim size. Atağa geçince siz çok daha kolay olacak sizin için.
Şu an C'ye gideceğimi düşünüyorlar bence. Orayı isteklediler. A girip bombayı kurursam aldım eli.
Ha öyle mi? İnfosunu vereyim. Arkadaşlar.
Hayır. <laughs> Ay sen nereye gidiyorsun?
Şifacı indi. Şifacı indi. 4.
Aldım bu eli bence.
Spike yerinde. Dostlarımı yok edemez.
Belli olmaz.
Dostlarımı yok edemez. Yok edemez. Yok edemez. Yok edemez. Yok edemez. Yok edemez. Yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemez. Yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı. Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs>
Dostlarımı yok. Bir düşman kaldı.
Çok zevkli ya.
Evet. Geçeceksin defansı. Göreceğiz ne kadar zevkliymiş.
<laughs> Görüşürüz.
Şimdi adamlardan biri Odin alma izni veriyoruz. Şimdi geride oldukları için.
Ayda. Bir kişi mi ama?
Yok yok, şaka yapıyorum. Öyle bir şey yok.
Ha tamam.
Şimdi devam ediyoruz. İlk kill geldi burada. İkinci kill çok iyi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya Sage'ler bence daha iyi oynayabilir ya.
Evet bence de.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı
Busla beni, busla beni, busla beni. Gel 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 busla.
Aa harbiden ha. Boost boost.
Busla beni, boost. Gel gel gel. Önüme eğil.
Hadi. Oğlum.
Oğlum ittirsene.
Hadi dümdüz ayağa kalkman lazım.
İttirsene.
Dümdüz.
Aa! Nereden çıktı? Bu kendini mi busladı?
Dostlarımı yok edemez.
Yemin ediyorum tahmin etmiştim öyle bir şey olacağını.
Hiç tahmin etmedim. Çok iyi yaptılar.
Oradan çıkılıyor muydu normalde? <laughs>
Kendinizi mi busladınız?
Evet, busladılar.
Evet.
Helal lan size.
<laughs> Çok iyi, güzel düşündüler. Hiç beklemiyordum bu arada.
Bir tık taktik değişikliğine gidiyorsun galiba.
Evet. Çünkü orası battı artık, onlar onu yapacaklar sürekli boost'u.
Ne yapacak?
<laughs>
Orası battı evet. Orayı bir tık.
Aklımda şu var.
Bu çok zor olur ya. Bir dakika.
Şifacı indi. 3, 4. Dostlarımı yok. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
O zaman ben buradan C'ye kaçar, onlar onu kaldırırken.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Spike yerinde.
Arkamı duvara verdim, gelin lan.
Yok edemez. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hayır. Deş atmıyor. Aa, bombayı çözdü. Ya hiç dikkat etmedim.
Enti!
<laughs>
Enti kral. Enti vallahi çok enti. Ama adamlar çözdüler olayı ya. Artık grup halinde geziyorlar ve şimdi devam ediyoruz.
Evet. Ez yazıyorlar abi.
5-5'lik skorda. Hadi bakalım.
Görüş kısıtlanıyor. Yavaşsın.
Ananı.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Şifacı indi. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ay. Şu atlayan çok korkuttu.
İyi, bu güzeldi. Güzeldi. Eline sağlık.
Bunu da alırsam evet.
7-5 demiştim. 7-5 oldu. Olacak gibi. Bunu da alırsan yani belki bir ihtimal bu arada bir şey değil mi?
Evet.
Belki bir ihtimal. Gelecekleri site'ları tahmin edebilirsen belki bir ihtimal. Bir de fake atmazlarsa fake direkt bitirir.
Fake beni bitirir ya direkt.
Abi her 233 vuruyorum kazanamıyorum amına.
<laughs>
Güzel.
Evet, insta rotate vermeyin arkadaşlar. <laughs>
Acıdı mı?
Okay. Aha. Az daha. Oy oy oy.
Dostlar. İş kafada bitiyor.
Hayır.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Burayı kazandı gibi ya bence.
Bir düşman kaldı.
Çok bir şey kalmadı şu an çünkü. Aynen bu son.
Ay.
Gayet güzel.
Bıyım.
Şizofren Jett'in bir günü vallahi ya.
<laughs>
Bu benim rüyaların saçmalık şekli.
Harbi öyle.
<laughs> Ay.
Terledim, yemin ederim terledim. Şeye duydum.
İyi uykular.
Evet.
Bakın şimdi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oy oy oy. Ne diyorsun ya?
Dostlarımı, dostlarımı.
Ne diyorsun ya?
Şifacı indi.
Oy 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 çok iyisin.
Spike'ı kurmuşlar.
Spike'ı kurdular. Bir tık bait attılar. Son 3 kişi kazanabilirsin bu arada.
Evet, fake yedim.
Bir düşman kaldı.
Bakın şimdi.
Kaçma.
Helal. Yoksa
Ha bitmiş abi, bitmiş.
bitti bitti.
<laughs> Ben hala adam arıyorum.
<laughs> Paranoyak oldu çocuk.
<laughs> Paranoyak oldum.
Yoksa.
Ben alacağımı düşünüyorum bu arada.
Abi bir şey diyeceğim. Bilmiyorum. Bakalım. Zor. Çok zor. Çok zor. Bir de Heaven'da 3 harita var. 3 site var daha doğrusu.
Evet, fake çok zor ya. Beni oyalarlarsa yeterli sürede çok rahat çözdürmezler. Bu ne lan?
Bıçaklandı. Dostlarımı yok. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yerleştirildi.
Enseledim. Ultim hazır.
Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Şifacı indi. Bakın şimdi.
Ananı dalga geçerken <laughs> şey olmayalım da.
<laughs> Abi atak bu kadar kolay olmamalı.
<laughs>
Arkadaşlar atak bu kadar kolay olmamalı ya.
Abi.
Kafanızı kullanın bir tık ya. Arda birazcık taktik ver oğlum çocuklara.
Bıçak gelmiyor abi ya.
Ultim hazır. Rüzgar, yolu göster.
Aynen.
Hadi hadi beyler, hadi arkadaşlar, kafanızı 3 tane site var lan. Nasıl kaybediyorsunuz? Ayıptır lan. 1000 kişisiniz amına koyayım.
Bakın şimdi.
Evet geldik arkadaşlar.
Yavaşsın. Dostlarımı yok edemezsiniz.
15. rounddayız. Bakalım.
Bakın şimdi.
Aa, onu nasıl kaçırdım ya?
Burada nasıl bir gönderecekler?
Spike yerleştirildi.
Kurdular ha ya.
3.
Dostlarımı yok edemezsin. Dostlarımı yok edemezsiniz. Kafadan. Denediler.
Evet. Çözdüm ki.
Tek tabanca.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba? Dostlarımı yok edemezsiniz. Ultim hazır.
Ah be.
Arkanızdayım.
La arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya?
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
<laughs>
Ben bu seriyi kaç kere yaptım. Bu kadar kötüsü hiç görmedim ya. Oğlum bir tık hadi lan.
Demek ki sen kötüymüşsün abi.
Arkadaşlar hadi lan.
Aslında hep beraber oynasalar rez alıp alıp daha zor olur bence.
Bakın şimdi. Bakın şimdi.
Aa, Spike bunda.
Spike ortada düştü.
Büyük bir hata.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Şifacı indi. Şifacı indi. Dostlarımı yok edemez. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike ortada düştü.
Hayır.
Dostlarımı yok Dostlarımı yok edemezsiniz. Bakın şimdi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Bakın şimdi.
Hayır.
Şimdi.
Bir düşman kaldı.
Vallahi helal olsun. Hiçbir şeyi diyemiyorum. Gerçekten helal olsun. Harbiden helal olsun. Yani bunu söylenecek bir şey yok.
Eyvallah. <laughs>
Tebrik ediyorum. Şapka çıkartıyorum. Bu nasıl bir performans?
Teşekkür ederim.
Sage'ler bir tık bilmiyorum. Sage'lerin ranklarına bir bakalım mı? Gümüş 3, Gold 2, Plat, Plat 3, Unranked Diamond, Gold 2, Bronze 3, Ascendant.
O sen ne yapma? Hangisi yok?
Ay yani Arda. Yani bilmiyorum, kötü de değil çok da ya ranklar. Platlar yani çoğunluk. Plat. Ortalama plat gibi.
Ha, hep beraber oynamaya karar verdiler sanırım. Net kuruyor.
Evet, öyle bir şey yapmışlar. Bakalım bu
Spike yerleştirildi.
Bıçaklandı. Şifacı indi. Dostlarımı yok edemezsin. Dostlarımı yok edemezsin. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bıçaklandı. Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Bakın şimdi.
Tek tabanca.
Gözlerim kapalı da yaparmışım.
Ultisiz gel dedi, ultisiz gidiyorum.
roundu da kazanırsam bitiyor.
Ha gidiyorlar. Duymazlar bence şöyle bir şey yapsam. Biri duydu.
Spike yerleştirildi.
Eğil. Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Acıdı mı? Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Yerde kal. Dostlarımı yok. Şifacı indi.
Bir düşman kaldı.
Of!
Neyse ne.
Ucundan.
Tek tabanca.
Gerçekten helal olsun. Yani bu performans
Teşekkür ederim.
Çok kolaydı.
arkadaşlar hiçbir şey denmiyor. Yani bu inanılmaz bir performans. Çok çok iyi oynadı. Özellikle ultiyle neler yaptı neler. Yani burada diyecek hiçbir şey yok. Bence Sage'lerin de yapacak bir şey yoktu. Taktik yapın dedik ama çocuklar harbiden her şeyi yaptılar. Dağınık da oynadılar, birlikte de oynadılar. Fake de attılar ama hiçbir şey yapamadılar. Normalde atak daha zor olmalıydı. Daha doğrusu defans daha zor olmalıydı Jett için ama tam aksi oldu. Yani şaşırdım. Abi harbiden helal olsun. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.